Ünlü müzisyen Demir Demirkan Tam da Ölmek Değil adlı yeni bir albüm çıkardı. Demir Demirkan'la müzik hayatı üstüne konuştuk.
Müzik dünyasının en önemli erkek yorumcularından ve prodüktörlerinden biri olan Demir Demirkan, Tam Ölmek de Değil adını verdiği kariyerinin 6. stüdyo albümüyle dinleyicilerinin karşısında. Toplam 9 şarkıdan oluşan albümde müzisyenin 2009'da yayınlanan Yolun Yarısı albümünden de 2 şarkı yer alıyor.
Ne yazar, ne yazar nefes alsam.
Albümdeki parçaları bir, bir buçuk sene önce yazmaya başladım. Sadece söz olarak yazmaya başladım, bestelememiştim. Aslında niyetim böyle bir albüm yapmak falan değil. Yani albüm yapacağım şimdi ben bu şarkıları yazayım gibi bir niyetle girmedim işe. Ondan sonra o arada da çok fazla stüdyoda iş yapıyordum. İşte televizyon müziği, dizi müziği, film müziği ya da prodüksiyon gibi. O biraz aslında dışarı çıkıp konser vermek istedim, yani çalmak istedim. Dolayısıyla bunu menajerle paylaştığım zaman işte bir albümden bahsetti. Materyalde hazırken 10-15 tane parça vardı. Onların arasından 7 tanesini seçtim. Onları düzenledim. Bir de 2 tane de eski albümlerimden parçayı aldım. 2009 albümünden, Yolun Yarısı albümünden 2 tane parça aldım. 9 parçalık bir repertuar çıktı. Tam Ölmek de Değil, Can Temiz'le birlikte yazdığımız şarkının, yani Bana Müsaade şarkının ismi, ikinci mısrası. Ve aslına bakarsan albümün isminin sözlerin içinden alıntı olmasını istiyordum. Bir sürü de alternatif çıkarttım. Sonra WhatsApp'ta bir tane grup kurdum ve aklına güvendiğim insanlarla paylaştım o isimleri. Bu kazandı. Bu olmasaydı da Yüreğimde Yıldızlar olacaktı albümün ismi. Ama bu isim çok enteresan. Tam Ölmek de Değil, ilginç bir isim bence. Tam bir final bir şey yapmıyor ama insanı tuhaf hissettiriyor açıkçası. Yani ilginç bence.
Müzik hayatının 15. yılını kutlayan Demir Demirkan, yeni albümünde daha dingin ve olgun bir tarzı tercih etmiş. Tam Ölmek de Değil albümünü diğerlerinden ayıran en belirgin özellik sözlerin ağırlıklı olduğu bir albüm olması.
Her yaptığın albüm seni yansıtıyor. Ne zaman, hangi dönemde yaptıysan seni yansıtıyor. O dönemin ruhu içinde yazılmış oluyor çünkü. Bu albümde de baktığında söz ağırlıklı bir albüm ve hani kendimi en samimi, en dürüst şekilde nasıl ifade ederim ve en yalın şekilde nasıl ifade ederim diye bir derdim var benim. Özellikle söz konusunda. Bu işlem bittikten sonra, sözler çıktıktan sonra onları bestelerken bu sözlerin önüne geçmemesi gerekiyor müziğin. Çünkü o zaman o sözler heba olur. Dolayısıyla çok sade bir müzik yazmaya başladım. Şarkı söyleyişim, şarkı sözleri, yani bağırmıyorum. Yani çok gürültülü bir müzik yok ortada. Çok yüksek volümlü bir şey yok. Çünkü öyle şeyler yaptığın zaman bence sözü ve anlamı örtüyor.
Dolayısıyla bu albüm onların yapılmadığı bir albüm. Benim de en herhalde dingin ve huzurlu olduğum bir zamanına denk geldi ki bu şekilde bir albüm çıktı.
Albümün çıkış şarkısı Sorun klibi Burak Ertaş yönetmenliğinde çekilmiş. Bu klipte Demirkan, hayattaki mecburiyetlerimiz uğruna nasıl kendimizi unuttuğumuzu ve özümüzü kaybetmenin acısını anlatıyor.
Sor çıktığında zaten ben şey demiştim ya, tamam çıkış parçamız bu çünkü albümün bütün ağırlığını taşıyor. Kendimi çok iyi ifade etmişim hem müzikal hem yorum olarak. Şu an içimde bulunduğum ruh halini ve albümün tamamını daha iyi yansıtan bir şarkı. Klibi Burak Ertaş çekti. Kalabalığın içinde kalabalığa doğru yürüyen bir adamdan çıktı yola. Toplumda yaşarken, toplumun içinde yaşarken senden beklenen olman gereken bir adam var. Ya da bir kişi var. Yapman gereken şeyler var. Bazen mecburen bunları yapıyoruz. Bazen değil, belki çoğu, çoğu zaman. Orada canlandırdığım karakter sadece beni temsil etmiyor. Hepimizi temsil ediyor aslında. Klipte buna rest çeken bir adam var. O şehir içinde takım elbiseyle yürüyüp ondan sonra kağıtları atıp artık bu işten vazgeçiyorum ben diyen adam kendini doğanın içinde bulup kendi ruhuyla bir oluyor ve klip soyut olarak da bunu tanımlıyor.
Sor, sor, sor.
Demir Demirkan'ın yeni albümü Tam Ölmek de Değil tüm müzik marketlerde dinleyicilerini bekliyor.